Evet. Efe saat üç. Bugün Zürafa Kayalı'na gidiyoruz. O bölgelerde avlanacağız. Güzel balık olacak. İnşallah güzel işler çıkarırız. İnşallah güzel balıklar tutarız. Rast gelsin. Bülbül atıyoruz. Ayla atıyoruz. Çünkü ayda mercan çok sever. Zürafa Kayalığındayız. Sabaha kadar takım atacağız. Saat kaç Turan? Beş buçuk. Beş buçuk. Altı buçuk. Bir saat sonra hava aydınlanır. Ama bülbül. Sinsileri de güneşle atacağız. Sinerite atacağız onları. Bir takım mezgite atacağız. Bir takım sinerite atacağız. Bunları da mercan atacağız. Bakalım rast gelsin. Yolumuz uzun. Evet arkadaşlar. Bir tane siner takımı kaldı. Zürafa Kayalı'na doğru gidiyoruz. Yunan botu geliyor görüyorsunuz. Ama tabii nedense bu adamlar buralara her daim geliyorlar. Biz de kendi sahil güvenliğimizi ararız. Her şekilde müdahale ederler. Bakalım görelim. Evet arkadaşlar. Zürafa Kayalı'na doğru gidiyoruz. Barakatlarımızın yarısı bitti. Son bir takım kaldı atmak için. Yunan sahil güvenliği geliyor. Çok enteresan. Biz buraya geldi mi geliyorlar. Tabii her zamanki mücadelemizi vereceğiz. Çünkü bulunduğumuz alan uluslararası sular. Aslında mavi vatan. Biz mavi vatanda avlanıyoruz. Bunu her yerde söylüyoruz. Yaptıklarını da deşifre etmeye çalışıyoruz ki uluslararası platformda da Yaptıklarını göstermek amaçlı. Çünkü kayıt altına aldığımızda delil oluyor. Birazdan sahil güvenliğimizi ararız. Onlar da muhtemelen kaçacaklardır. Hep bunu yaptılar. Beraber seyredelim. Bunlar vazgeçmiyorlar. Ama biz de vazgeçmeyeceğiz. Dolayısıyla biz mücadelemizi veriyoruz. Tabii ki gerektiğinde botlarımızı ararlar. Seyredelim. Şu anda Zürafa Kayalığı'na dört mil uzaktayız. Ondan sonra altı buçuk mil var Semadirek Adası'na ve bunların yaptığı aynı şey. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ahlaksızlıklarını yapıyorlar ama emin olun bu hiçbir şey değişmeyecek. Bunların, evet. Bunların alçaklıkları bitmeyecek ama biz de vazgeçmeyeceğiz. Çek Efe. Görüyorsunuz burası, burası beyler miler olduğu için bunların burada bulunması suç. Yaptıkları suç. Ama hiçbir şey yapamayacak. Ancak böyle etrafında dolanırlar. Siz kaçarsanız onların istediği olur. Ama bunu yapamayacaklar. Görüyorsunuz yaptıkları ahlaksızlıkları. Biz bu bölgelerde şartlar ne olursa olsun avlanacağız. Çünkü biz yasal olarak her türlü avcılık, avlanma yetkisine sahibiz. Devletimizin bize verdiği yetkiler doğrultusunda. Mavi Vatan'dayız. Zürafa Kayalığı'ndayız. Bunlar geliyorlar. Şamandıralarımızı kesiyorlar ama sahil güvenliğimizi aradığımızda inanın bana arkalarına bakmadan kaçıyorlar. Hep söylüyorum, bunlar korkak insanlar, bunlar aciz insanlar. O yüzden anca böyle gelip giderler. Hep böyle olacak.
Evet arkadaşlar, e, takımlarımızı attık. Ama gördüğünüz yapılanları, biz buralarda avcılık yapıyoruz. Şamandıralarımızı kesiyorlar, bize zarar vermeye çalışıyorlar ama bizim kararlı olduğumuzu gördükleri için vazgeçmek zorunda kalıyorlar ve vazgeçecekler. Eğer çok sıkışırsak, hep söylüyorum, sahil güvenliklerimizi arıyoruz, derhal müdahale ediyorlar. Bugün Zürafa Kayalı'nın yanına gidip demir atacağız. Görüntüleri çekecek Efe. Bugün attığımız parakatları sonra kaldıracağız ama buradaki amacımız zaten avcılıktan çok bize yapılanları deşifre etmek. Bir şekilde yurdumuza, milletimize yaymak. Arkadaşlar birbirinize gösterin. Bu bölgedeki yaşananları anlatın. Anlatın ki halk dilinde karşılık bulsun. Bizim de yaşadıklarımızı balıkçı olarak, bir bu vatanın evladı olarak bize yapılanları ve karşıda nasıl karşılık verdiğimizi dilden dile anlatalım ki bugün Akdeniz'e kadar tüm kıtalarımızda, tüm sınırlarımızda bu yapılanları balıkçılarımız, özel teknelerimiz görerek bunlara tepki göstermeli. Kendi sularımızda hiçbir şekilde bunlara müsaade etmemeliyiz. Bizler hep beraber karşılık verirsek zaten devletimiz, sahil güvenliğimiz her daim yanımızda. Aynı anda müdahale ediyorlar. Sonuçta her yerde olamazlar. Aradı mı gelirler veya denk gelir. Onlar da zaten bizim sahil güvenliğimiz yok diye bunu yapıyorlar. Oldu mu kaçıyorlar. Geçen gün Bozcaada açıklarında bir gemimize ateş edildi biliyorsunuz. Buna rağmen biz buralardayız. Çünkü biz buralarda olmazsak onların istediği olur. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Bizim ne yapmaya çalıştığımız gayet net belli. Uluslararası sulardayız. Balık avlıyoruz. Bu sınırlarda haksızlığa da karşı duruyoruz. Dolayısıyla yaşadıklarımızı anlatıyoruz. Ama bizim anlatmamız yetmez. Sizin de dilden dile, elden ele aktarmanız gerekiyor ki yarınlarda bunlar delildir. Yaşadıklarımızı, anlattıklarımız uluslararası platformda da yankı bulur. O yüzden hep beraber, hep beraber mücadele ederek bir şekilde her yere sesimizi duyuracağız. Arkadaşlar avcılığımıza devam ediyoruz. Ara ara yaşadığımız olayları anlatacağız. Şimdi Zürafa Kayalı'na demir atıyoruz. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, az evvel Yunan botunun tacizine uğradığımız alanı gösteriyoruz. Biz Zürafa Kayalığı'na dört yüz kırk yedi yardayız. Aşağı yukarı altı yüz metredeyiz. Bu bölgede bakın bizim gezdiğimiz çizgiler bunlar. Avcılık yaptığımız alanlar. Buradan da Zürafa Adası'nı ölçüyoruz. İnsanlar görsün diye tekrar gösteriyoruz. Bunun ne kadar önemli ve stratejik bir durum olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ama bizim derdimiz balıkçılık yapmak, başka bir şey değil. Burada tamamen avcılıklarımızı, bakın tam Yunanistan'a değen noktası altı bin üç yüz otuz yar. Yani üç yüz otuz yar Zürafa Kayalığından uzakta. Biz de dört yüz yer uzaktayız. Yani biz bir mil uzaktayız Yunan sularından. yedi yüz yer, bir mil. Bunlar, bunlar bu alanlarda bizi kendi suları olmadığı halde Zürafa Kayalığı'nı sahiplenerek, burası bizim diyerek bize devamlı baskıda bulunuyorlar. Ama bizim avlandığımız yerler, bakın buraları görüyorsunuz. Bu bölgelerde avlanıyoruz. Zürafa Kayalığı'nın şurasına kadar gitme hakkımız var. Gitmiyoruz. Yine de burada avlanıyoruz. Buna rağmen tacizde bulunuyorlar. Botlarımızı çağırdığımızda kaçıyorlar. Hemen geçtikleri için botlarımıza müdahale edemiyor. Kendi sularına kaçıyorlar. Bu böyle devam edecek. Biz vazgeçmeyeceğiz. Devletimiz yanımızda her şekilde. Hep beraber yürüyeceğiz Allah'ın izniyle. Rast gelsin.
Bak bak.
Ah maşallah.
Vay.
Vay vay vay. Güzel balık, güzel balık. Ah bak lambuka, lambuka.
Oha! Oha!
Ortaya
Bu o. Çok iyi bir kırlangıç.
Vay vay vay. Kalaman.
Oha, çok büyük.
Bak bak bak.
Aha.
Aa. Hoppa. Babaya bak, babaya.